Ali Serter'le bugünün gündemi. Önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne, sonra da Suudi Arabistan'a gitti. Ukrayna'ya dönmeden önce rotasını Türkiye'ye çeviren Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek için Ankara'ya geliyor. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşme Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilecek. Erdoğan'la görüşecek olan Zelenski, Türkiye-Ukrayna stratejik ortaklık ilişkilerini tüm veçeleriyle gözden geçirecek, iki ülke arasındaki işbirliğinin daha da güçlendirilmesi maksadıyla atılacak adımları da ele alacak. Ziyaret kapsamında Ukrayna'daki son gelişmeler de masada olacak. Bölgesel ve küresel meseleler hakkında fikir alışverişinde bulunacak olan liderler, Rusya-Ukrayna savaşının geleceğini de değerlendirecek. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi açıkladı. Türkiye geçen yıl on bir virgül üç milyar dolarlık uluslararası doğrudan yatırım çekti. Türkiye'ye gelen uluslararası doğrudan yatırım miktarı iki bin yirmi üçe göre yüzde beş virgül altı arttı. Türkiye'ye en fazla yatırım yapan ülkeler arasında ilk sırayı yüzde yirmi üç virgül altılık payla Hollanda alırken onu yüzde on bir virgül beşle Almanya, yüzde on virgül üçle Amerika Birleşik Devletleri izledi. Bu ülkeleri sırasıyla İrlanda, Azerbaycan, İsviçre, Birleşik Krallık, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa ve Norveç takip etti. Uluslararası yatırımcılar için istikrarlı ve rekabetçi bir pazar olma konumunu sürdüren Türkiye'de en fazla yatırım da imalat sektörüne yapıldı. İmalatın ardından toptan perakende ticarette, ulaştırma ve depolama en fazla yatırım çeken diğer sektörler oldu. Uluslararası doğrudan yatırımda Türkiye'nin kazandığı ivme Avrupa'da tam tersine döndü. Avrupa ülkeleri özelinde doğrudan yatırım oranları büyük düşüş gösterdi. Türkiye uluslararası doğrudan yatırım konusunda bölgesel rakiplerinden olumlu yönde ayrıştı. Ekonomi alanında atılan adımlar, stratejik konum ve güçlü üretim altyapısıyla Türkiye'ye uluslararası doğrudan yatırımın artacağı öngörülüyor.
iki bin yirmi dört yılının on iki Ekim'inde başlayan kongre takvimi yirmi üç Şubat'ta sonlanacak. AK Parti sekizinci Olağan Kongresi'ni son yılların en büyük değişimiyle adında ak, ışığında istikbal diyerek yapacak. Kongre yolunda ilçe ve il kongrelerini tamamlayan AK Parti'de son haftaya girildi. Kadro önemli çünkü yeni isimler aynı zamanda onun iki bin yirmi sekiz genel seçimlerine giden yolda yol arkadaşı olacak. Üstelik daha önce kabine revizyonu sinyali de veren Erdoğan, partide yer vermediği isimlere kabinenin de kapısını aralayacak. Dolayısıyla Ankara'da kartlar yeniden dağıtılacak. Satrancın her bir taşı gelecek hamlesiyle oynatılacak. Erdoğan'ın yirmi üç Şubat Pazar günü kongre kürsüsünden vereceği mesajlar da önemli. Avrupa Birliği entegrasyon sürecinde ihale mevzuatının daha şeffaf hale getirilmesi gibi konu başlıklarına yer verecek. Aynı zamanda dar gelirli ailelerle ilk kez ev sahibi olacak gençler için ödeme kolaylığı imkanı sunan sosyal konut projesini de daha somut bir dille müjdelemesi bekleniyor. Erdoğan'ın konuşmasında adalete yönelik duyulan güvensizliği giderecek adımlara yer verecek mesajları da olacak.
Daha fazla insan hakları, özgürlük ve demokrasi vurgusu yapacak. Terörsüz Türkiye konusundaysa P K K meselesiyle yüzleşelim, gelin terörü bitirelim diyecek.
Gözler İmralı'dan gelecek silah bırak çağrısında. DEM Parti heyeti Kuzey Irak'ta. Terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşen DEM Parti İmralı heyeti Erbil'deki temaslarını tamamladı. Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Dış İlişkiler Komisyonu üyelerinden oluşan heyet, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ile görüştü. Görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürdü. İmralı heyeti, terör örgütü elebaşı Öcalan'la yapılan görüşmelere ilişkin değerlendirmede bulundu. Neçirvan Barzani'nin sürece ilişkin görüş, öneri ve düşüncelerini aldı. Heyet daha önce de Kürdistan Demokrat Parti Genel Başkanı Mesut Barzani ile bir araya gelmişti. Heyet, Kuzey Irak'taki temaslarına Süleymaniye'de devam edecek. Kürdistan Yurtseverler Birliği lideri Bafıl Talabani ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkan Yardımcısı Kubat Talabani ile de bir araya gelecek. Görüşmelerin ardından heyetin bir kez daha İmralı'ya giderek Öcalan'la üçüncü kez görüşmesi bekleniyor. Silah bırakma çağrısının da bu ay içinde yapılması planlanıyor.
Bir yanda Mansur Yavaşçılar, diğer yanda Ekrem İmamoğlu'cular. C H P ortadan ikiye bölündü. C H P'de adaylık tartışmaları her geçen gün büyüyor. Geçtiğimiz gün bir araya gelen belediye başkanları Ekrem İmamoğlu'na destek verdi. İ B B Başkanı'na ön seçimde aday ol çağrısı yapıldı. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'na yakınlığıyla bilinen Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal bildirgeye imza atmadı. Yalnızca belediye başkanları değil, milletvekilleri de bölündü. İmamoğlu'nun adaylığının partiye dayatıldığını düşünen ve adayın açıklanmasını erken bulan vekiller parti yönetimine itirazlarını dile getirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın vekillerin Mansur Yavaş'ı destekleyecekleri ifade edilirken, C H P yönetimi bu durumun partideki adaylık çatlağını daha da derinleştirmesinden endişe ediyor. C H P'de oda kriziyle gündeme gelen eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun otuz yedi yıllık özel kalem müdürü Şükran Kütükçü ile ilgili dikkat çeken iddialar ortaya atıldı. Kurultayın iptali için dava açan İzmir Delegesi Hatip Karaaslan, Şükran Kütükçü'nün kurultay öncesinde para karşılığında Kılıçdaroğlu'nun özel bilgilerini muhaliflerle paylaştığını söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalem müdürü olan soy ismini bilmediğim Şükran isimli kadını, Halk T V isimli televizyon kanalının sahibi olan Cafer Mahiroğlu, menfaat karşılığında kendi taraflarına çekmiştir. Bunun karşılığında Şükran Hanım da Kemal Kılıçdaroğlu'na ait özel bilgileri bir şekilde Ekrem İmamoğlu'na bildiriyordu. Ben bu bilgileri parti içerisindeki konuşmalardan biliyorum. Ayrıca sosyal medya üzerinden de bu tür konularda paylaşımlar yapılmıştır dedi. Karaaslan, şaibe iddialarına ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adını verdi ve ekledi.
Duyduğuma göre Şükran Hanım'ı genel seçimlerden yaklaşık bir ay kadar önce Londra'ya götürerek bu kişiler ağırlamışlar ve tüm masraflarını karşılamışlar. Bunu yapan kişi de Cafer Mahiroğlu'nun arkasındaki gerçek finansör de Ekrem İmamoğlu'dur. Ben tüm bu bilgileri parti içerisindeki delegeler arasındaki konuşmalardan duydum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun otuz yedi yıllık özel kalem müdürüyken Özgür Özel'in tarafına geçen Şükran Kütükçü karşılığı olmayan protokol müdürü unvanını odasının tabelasına yazdırmıştı. Kütükçü daha önce de meclis idare amirine ait odaya yerleşmiş ve polis zoruyla çıkarılmıştı. C H P'den ayrılan beş yüz on dört kişi AK Parti'ye geçti. C H P Batman Teşkilatı'nda istifa depremi yaşandı. Aralarında C H P İl Genel Meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri, il başkan yardımcılarının da olduğu beş yüz on dört kişi C H P'den istifa etti. AK Parti'ye katılan beş yüz on dört kişiye genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısında rozetleri takıldı. Törene katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri, Türkiye'nin son dönemde her alanda lig atladığını söyledi. FETÖ'ye yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. İstanbul merkezli on ilde Fethullahçı terör örgütüne yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma çerçevesinde emniyetin sıkı takibiyle yapılan eş zamanlı baskınlarda FETÖ bağlantısı olduğu ve örgütsel faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen on yedi doktor yakalandı. FETÖ üyesi doktorların evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Gözaltına alınan FETÖ üyesi doktorlar sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Şüpheliler hakkında yürütülen soruşturma işlemleri devam ediyor. Gözaltına alınan FETÖ üyesi doktorlar emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. on yedi doktor tutuklanıp cezaevine gönderildi. Bilirkişi soruşturmasında İmamoğlu için istenen ceza belli oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında bir bilirkişi için yaptığı suçlamalar nedeniyle resen soruşturma başlatılmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamede İmamoğlu'nun yargı görevi yapanı, bilirkişiyi veya tanığı etkilemeye teşebbüs suçundan iki yıldan dört yıla kadar hapsi istendi. Bilirkişi ve yargı organlarını bağımsız ve tarafsız olmamakla suçlayan İmamoğlu'nun kamuoyunda da bu algıyı oluşturmak istediği, böylelikle soruşturmaları ve davaları etkilemeye teşebbüs ettiği iddianamede yer aldı. İmamoğlu hakkında dava açılmasının İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle olduğu bilgisi iddianamede paylaşıldı. Her iki olayda da İmamoğlu'nun görevini ve basını kullanarak yargı organları üzerinde baskı oluşturup mensubu olduğu parti lehine yargıyı etkilemeyi amaçladığı anlatıldı. Bilirkişiyle yapılan telefon görüşmesinin izinsiz şekilde kayda alınarak yayınlanması ve hedef gösterilmesi iddiasına yönelik Halk T V soruşturmasında da istenen cezalar belli oldu. Barış Pehlivan ve Kürşat Oğuz'un on dört yıla kadar hapis, Suat Toktaş, Seda Selek ve Serhan Asker'in dokuz yıla kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi.
Ticaret Bakanlığı Ramazan öncesinde gıda denetimlerini sıkılaştırdı. Geçen ay yirmi iki bin sekiz yüz on sekiz firma denetlendi ve aykırılık tespit edilen yedi bin üç yüz altmış yedi firma hakkında elli beş virgül altı milyon lira idari para cezası uygulandı. on üç bin yüz yirmi üç markette yapılan fiyat etiketi denetimleri kapsamında ise otuz iki virgül beş milyon lira idari para cezası uygulandı. altı bin dört yüz elli dört lokanta, restoran, kafe, pastane gibi iş yeri denetlendi, dokuz virgül sekiz milyon lira ceza kesildi. Reklam ve haksız ticari uygulamalar karşısında iki bin otuz dört firma denetlendi. yüz seksen sekiz firmaya yirmi dokuz virgül üç milyon lira ceza kesildi. Ayrıca tüketicilerin taraf olduğu sözleşmelere aykırı davranılan yirmi beş ayrı dosyada elli iki virgül yedi milyon lira para cezası uygulandı. Böylece geçen Ocak ayında yüz otuz dokuz virgül iki milyon lira idari para cezası, haksız ve fahiş fiyat denetimleri sonucunda da yüz kırk dört virgül beş milyon lira idari para cezası uygulanmış oldu. Polisimizi şehit eden katile verilen cezanın gerekçeli kararı açıklandı. Katil kurşunlar bitene kadar ateş etmeye devam etmiş. İstanbul Ümraniye'de geçtiğimiz yıl Eylül ayında motosiklet hırsızlığı suçundan yakalanan katil Yunus Emre Geçti, çıkan çatışmada polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etmişti. Olayda annesini ve bir polis memurunu daha yaralayan Geçti, çeşitli suçlardan ağırlaştırılmış müebbet ve yirmi altı yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme cezanın gerekçesini de açıkladı. Katil Yunus Emre Geçti'nin polis merkezinden kaçtığı ve bir başka polisin silahını çaldığı belirtildi. Kararda yaşanan o acı olayın vahameti, sanık elindeki tabancayla polis memuruna doğru ateş etmeye başladı, tabancadaki mermiler bitinceye kadar ateşe devam etti cümleleriyle açıklandı. Gerekçeli kararda yakalanmamak amacıyla kasten öldürme suçunu işlediği ifadelerine yer verildi. Şehit ailesinin yaşadığı ağır acı ve hayat zorlukları da dikkate alınarak katile verilen cezada indirim yapılmadığı da aktarıldı. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu yedi yüz otuz yedi yeni personel alımı için ilan yayınladı. TÜBİTAK Başkanlığı ve çeşitli enstitüler bünyesinde istihdam edilecek yeni kadrolar, Türkiye'nin araştırma geliştirme kapasitesini güçlendirmek ve uluslararası bilimsel başarılara katkı sağlamak amacıyla oluşturulacak. TÜBİTAK Başkanlık Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Müdürlüğü, Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü alım yapılacak bazı birimlerin başında geliyor. İstihdam edilecek personel, araştırmacı, teknik ve destek personeli, uzman, Ar-Ge proje teknisyeni olmak üzere farklı alanlarda görevlendirilecek. Başvurulara ilişkin şartlar TÜBİTAK'ın kariyer sayfası üzerinden duyurulacak. Adaylar on Mart'a kadar yine TÜBİTAK kariyer üzerinden başvurularını yapabilecek.
Deniz taşımacılığını teşvik eden Ö T V'siz yakıt uygulaması kesintisiz sürüyor. Denizcilik sektörüne bugüne kadar toplam on beş virgül beş milyar liralık Ö T V desteği sağlandı. Sektöre yedi virgül bir milyon ton Ö T V'siz akaryakıt teslim edildi. Bu kapsamda kabotaj hattında münhasıran yük ve yolcu taşıyan gemiler, ticari yatlar, hizmet ve balıkçı gemileri Ö T V'siz yakıt uygulamasından faydalanıyor. Bu destek sayesinde deniz taşımacılığında maliyetler azaltıldı, sektörün rekabet gücü artırıldı, balıkçılık sektörü de önemli bir desteğe sahip oldu. Sektör iki bin yirmi dört yılında da önemli ölçüde desteklendi. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla üç yüz kırk dokuz bin ton Ö T V'siz akaryakıt teslimatı yapılarak bu kapsamda da toplam üç virgül dokuz milyar liralık Ö T V desteği sağlandı.
Üç kişinin can verdiği otel yangınında gerekçeli karar açıklandı. İstanbul Pendik'te iki bin yirmi üç yılında yedi katlı ahşap bir otel alevlere teslim olmuş, paniğe neden olan yangında üç kişi hayatını kaybetmiş, iki kişi de yaralanmıştı. Anadolu yirmi birinci Ağır Ceza Mahkemesi üç sanığın yargılandığı davanın gerekçeli kararını hazırladı. Mahkeme tutuklu iki otel yetkilisini dokuzar yıl, resepsiyon görevlisini ise altı yıl hapis cezasına çarptırdı. Bilirkişi raporuna göre otelin yağmurlama sisteminin bulunmadığı, itfaiye raporunun olumsuz olduğu vurgulandı. Otelin mühürlenmesine rağmen mührün kırılıp yeniden müşteri kabul edildiği belirtildi. Yangının resepsiyondaki elektrikli sobanın koltuğu tutuşturmasından sebep çıktığı değerlendirildi.
Malatya'da dört virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kentte büyük panik yaşandı. Yerin yedi virgül yirmi dört kilometre derinliğindeki depremin merkez üssü Kale ilçesi olarak kaydedildi. Sarsıntının ardından kent sakinleri kendilerini dışarı attı. Panik anları güvenlik kameralarına yansıdı. Deprem Elazığ'da da hissedildi. Vatandaşlar bulundukları binaları terk etti. Depremle ilgili herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığı bildirildi. Deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy sarsıntının ana fay hattı üzerinde meydana gelmediğini söyledi.
Narin Güran cinayetiyle ilgili iki yeni iddianame hazırlandı. Üçü çocuk, on beş sanık için beş yıla kadar hapis istendi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeni aramaların on dokuzuncu gününde dere yatağında bulunmuştu. Arama çalışmaları sırasında ortak hareket ederek suçluyu kayırma gayesiyle çalışmaları zorlaştırmaya çalıştığı iddia edilen üçü çocuk ve on beş zanlı hakkında hazırlanan iki yeni iddianame mahkemeye sunuldu. İddianamede Narin Güran'ın kuzeni olan Muhammed Kaya'nın Suriyelilerin kaldığı çadırların yakınında kırmızı renkli bir çocuk terliği bulduğunu öne sürerek suçu Suriyelilerin üzerine yıkma çabası içerisinde olduğu belirtildi. Aramalar sırasında rüzgarsız bir hava olmasına rağmen elektrik tellerinin birbirine temas etmesi sonucu meydana gelen yangının arama çalışmalarını olumsuz etkilemek amacıyla kasıtlı olarak Ömer Faruk Güran, Kurtuluş Güran ve İbrahim Halil Güran tarafından organize edildiği iddianamede yer aldı.
Barış Güran'ın bir kız çocuğunun iki erkek şahıs tarafından elinden tutularak zorla kaçırılmaya çalışıldığı şeklinde ihbarda bulunması, Bilsen Güran'ın Salim Narin'i görüş saatimi jandarmaya on yedi kırk olarak söylememi istediği şeklinde ifade vermesi, Fuat Güran'ın WhatsApp mesajlarını silmesi, Mehmet Salim Atasoy'un ifadelerinin oğlu Ramazan ve amca Salim'le uyuşmaması, Mehmet Şevket Kaya'nın Narin'in merkezde bir hastanede olduğunu söyleyerek yalan beyanda bulunması, Muhammed Kaya'nın olay mahallinde bulduğu terliği jandarmaya vermemesi, Şeyma Kaya'nın ise Narin'i on beş on yedi saatleri arasında gördüğünü söylemesi ve Erhan Güran'ın kendisini Salim konusunda tehdit ettiğini açıkça ifadesinde belirtmesi nedeniyle suçluyu kayırma suçu işledikleri belirtildi. Öte yandan mahkeme heyeti yenge Hediye Güran ve Salim Güran'ın işçisi Ramazan Atasoy'un tahliyesine karar verdi. Heyet, Hediye Güran ve Ramazan Atasoy'un da suçluyu kayırma suçu işlediklerini, cezaevinde kaldıkları sürede göz önüne alınarak tahliye edilmesini istedi. İki kişi akşam saatlerinde yakınları tarafından cezaevi önünde karşılanarak evlerine gitti. Sahte içki can almaya devam ediyor. İstanbul'dan sonra Ankara'da da ölen kişi sayısı artarak elli dört oldu. kırk kişinin ise yoğun bakımdaki tedavileri sürüyor. Bu süreçte Ankara'daki Cumhuriyet Başsavcılıklarının sahte içki üreten ve ticaretini yapanlara karşı soruşturmaları da devam ediyor. Başsavcılıklar tarafından kaçakçılık ve olası kastla ölüme sebebiyet verme suçlarından başlatılan soruşturma dosyalarına Adli Tıp Kurumu'nun toksikoloji raporları eklendi. Söz konusu raporlara göre Ankara'da elli dört kişinin sahte içkiye bağlı olarak yaşamını yitirdiği, kırk kişinin ise yoğun bakımda tedavisinin sürdüğü belirtildi. Öte yandan yürütülen soruşturmada yirmi sekiz şüphelinin tutuklandığı, yirmi beşinin de adli kontrolle serbest bırakıldığı öğrenildi. Dualar edildi, karanfiller bırakıldı. Merasim Sokak şehitleri şehadetlerinin dokuzuncu yılında da unutulmadı. O saldırıda yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti, yetmiş beş kişi yaralandı. Birçok araç ve binada zarar gördü. İşte o kalleş saldırının üzerinden tam dokuz yıl geçti. Ne yitirilen canlar unutuldu ne de onların acısı. Kahraman Mehmetçik, Merasim Sokak şehitlerinin kanını yerde bırakmadı. Bombalı eylemin talimatını veren Erhan Porsipi kod adlı terörist İshak Özçaktu, Diyarbakır Lice'de on dokuz Temmuz iki bin on dokuzda düzenlenen operasyonda etkisiz hale getirildi. Saldırının faili P K K'lı teröristlerse iki bin on sekiz yılında karara bağlanan davada otuzar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Turizme kazandırılması gerekiyordu, bin beş yüz yıllık tarih spa merkezine çevrildi. Ayasofya Camisi yanında bulunan bir otel markası altında faaliyet gösteren işletme bin beş yüz yıllık tarihi sarnıcı spa merkezine çevirdi.
Sarnıç içine havuz koyan merkez alt kataysa özel bölmeli olarak masaj salonları yaptı. Kültür ve Turizm Bakanlığı söz konusu tarihi sarnıcın masaj salonuna çevrilmesi sonrası işlem başlattı. Yapılan denetimlerde sarnıcın vakıf, kamu ve özel mülkiyete ait olduğu belirlendi. Fatih Belediyesi ise Kurul Müdürlüğü tarafından gelen talep sonrasında yaptığı incelemede birçok aykırılık buldu. İncelemeler sonucunda tarihi sarnıcın ruhsatsız olduğu öğrenildi. İşletme ruhsatı olmayan ve tarihi yapıya zarar veren işletmenin vergi muafiyeti talebi de reddedildi. Dağ keçilerini avlayıp sucuk yaptı ama yanına kalmadı. Mersin'de bir kişinin kaçak avlandığı tespit edildi. Şüphelinin evine yapılan baskında bir dürbünlü uzun namlulu tüfek, iki ruhsatsız tabanca ve doksan yedi mermi ele geçirildi. Üç dağ keçisini vurduğu belirlenen kişinin etlerle sucuk yaptığı tespit edildi. Şüpheliye bir milyon dokuz yüz altmış bir bin lira para cezası kesildi. Emniyetteki işlemlerin ardından da tutuklandı. Öte yandan ele geçirilen et ve sucuklar ilgili kurumlarca imha edildi. İngiliz The Economist dergisi Türkiye karşıtı algı operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. TÜSİAD İ K Başkanı'nın Türk yargısını hedef alan sözlerinin ardından İngiliz The Economist dergisinde Türkiye'yi karalayan bir makale kaleme alındı. Geçtiğimiz günlerde TÜSİAD Genel Kurulu'nda TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras skandal ifadeler kullanmış ve bağımsız yargı kararları üzerinden Başkan Erdoğan'a hedef almıştı. TÜSİAD'ın akıl hocası The Economist de aynı söylemlerde bulundu. Türkiye'de yeni bir baskı dalgası güçleniyor başlıklı haberde bağımsız yargı kararları üzerinden Başkan Erdoğan açıkça hedef gösterildi. Ayşe Barım'ın tutukluluğuyla başlayan haber, terör soruşturmasında gözaltına alınan C H P'li belediye yöneticileri ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını tehdit etmesi nedeniyle yargılanan Ekrem İmamoğlu'yla devam ediyor. Hemen her fırsatta ırkçı söylemleriyle toplumu ayrıştıran ve bu nedenle halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tutuklanan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da Ekonomist makalesinde masum gösterilmeye çalışıldı. Dergi, Özdağ hakkındaki yargı kararını çarpıtarak Özdağ'ın terör örgütü P K K elebaşı Abdullah Öcalan'a karşı susturulmak için tutuklandığını iddia etti. The Economist'in Türkiye'yi hedef alan son haberi derginin daha önce yaptığı algı operasyonlarını akıllara getirdi. Yayın politikasını Türkiye'yi karalamak üzerine kuran İngiliz dergi, iki bin yirmi üç seçimleri için Türkiye diktatörlüğün eşiğinde başlığını atmış, başka bir kapağında da Erdoğan gitmeli ibareli başlıklara yer vermişti. Karalama politikası üzerinden yayıncılık anlayışını hemen her alanda öne çıkaran The Economist, Türkiye karşıtı söylemlerini resmi sosyal medya hesapları üzerinden de dünyanın erişimine açmıştı.
Hava durumu.
İstanbul yağmurlu, günün en yüksek sıcaklığı sekiz, en düşük sıcaklığı beş derece. Üsküdar, Beyoğlu ve Şile sekiz, Pendik dokuz ve Başakşehir altı derece. Ankara bulutlu, günün en yüksek sıcaklığı on üç, en düşük sıcaklığı bir derece. Gölbaşı on iki, Sincan, Mamak, Keçiören ve Beypazarı on üç derece.
İzmir yağışlı, günün en yüksek sıcaklığı on sekiz, en düşük sıcaklığı dokuz derece. Ödemiş ve Kınık on altı, Selçuk on sekiz, Menderes ve Torbalı on yedi derece. Antalya bulutlu, günün en yüksek sıcaklığı on yedi, en düşük sıcaklığı on bir derece. Kaş ve Demre on dokuz, Serik on yedi, Elmalı ve Akseki on iki derece. Marmara bölgesi, Kocaeli dokuz, Sakarya on, Balıkesir ve Bursa on dört, Bilecik on iki derece. Ege bölgesi, Denizli ve Manisa on yedi, Afyon on iki, Aydın on bir ve Muğla on iki derece. Akdeniz bölgesi, Mersin on sekiz, Hatay on altı, Adana yirmi, Kahramanmaraş on beş ve Isparta on üç derece. İç Anadolu bölgesi, Konya on dört, Kayseri altı, Sivas üç, Nevşehir dört ve Eskişehir on üç derece. Karadeniz bölgesi, Bolu dokuz, Karabük yedi, Rize on üç, Trabzon on iki ve Samsun on derece. Doğu Anadolu bölgesi, Erzurum eksi bir, Malatya sekiz, Erzincan üç, Van dört ve Ardahan eksi beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi, Mardin dokuz, Gaziantep on üç, Şanlıurfa on dört, Siirt on üç ve Diyarbakır on iki derece. Ali Serter'le bugünün gündemi.